Arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hileli Brawl Stars oynuyoruz.
Ben de Justin.
Fakat arkadaşlar, hileli Brawl Stars dedim, gerçekten çok hilesi var. Fakat arkadaşlar bana Nita çıkmadı, Colt çıkmadı, Bull çıkmadı. Ama bende Ash var, Byron var, mister P var, Spike var. Sonra burada bir sürü daha vardı arkadaşlar.
Ben
Byron var. Sonrasındaysa bu.
bende hiçbir şey yok. Her şey var bende.
Arkadaşlar Osman'ın Meg bile var. Her şey çıkar.
Evet.
Fakat dediğim gibi bu hileli.
Yine. Ama onda, ama onda çok karakter yok. Bende çok karakter var. Her şey var. İsterseniz göstereyim bakın. Her, her yön var.
Hakikaten arkadaşlar. Hadi hazır ver, hazır.
Kö köpek burun bile var.
Arkadaşlar ben Buzz'la ilk defa oynuyorum.
Tamam. Ben yoğun seçtim.
He Osman. Ben bir şey biliyorum.
Aa, ne?
Arkadaşlar uzak menzili olmayan yani El Primo, Rosa, en güçlü karakterler benim senin yanında daire bir şey var ya.
Ne?
Düşmanı yanıma aldığımda ultim doluyor.
La abi ben de yuvarlak. Hmm.
Arkadaşlar galiba
Lan ben yoğunum. Hop yoğuna karışmaz abicim ya.
Osman kaç Osman?
Hadi.
Arkadaşlar canı çok az Osman'ın.
Lan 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 lan.
Allah. Gerçekten ama gene öldün gene.
Abi
Tamam tamam.
gene. Abi oradan kaçabilirsin bu görmeden bir yere saklanırsın görmeden.
Arkadaşlar ne seçsem ne seçsem ne seçsem derken karakter çıkartmaya çalışalım. Ve çıkan karakteri seçelim. Arkadaşlar Nita olsun fark etmez. Çıkan karakteri seçeceğim. Bu arada arkadaşlar mega mega açınca şey oluyor. Fullüyoruz karakterleri. Yani yıldız gücü geliyor, normal aksesuarı geliyor. Arkadaşlar bu bizim ikinci deneyimimiz. Ama Osman ekrana bakmazsa, başka yerlere bakarsa bu videoda gidecek arkadaşlar.
Evet bu tarafa kafanı sen.
Arkadaşlar uğraşıyoruz.
Adımı değiştiriyorum.
Fakat bir tane karakter çıkmıyor.
Bak para kazan.
Ay
Abi para kazan karakter açarsın.
Arkadaşlar bir dakika, ben ismini değiştirmek istedim.
Ben para kazanıyorum.
Of ya. Arkadaşlar ya. Karakter çok az çıkıyor farkındaysanız. Herhalde siz de farkındasınızdır.
Arkadaşlar Jackie çıktı ama mecburen arkadaşlar Jackie'yi seçeceğiz. Çıkan Leon olsun. Mecburen. Söz verdim size. Şimdi Jackie'yi seçeceğiz.
Bari yandan güçlü ya.
Arkadaşlar Leon çıksın. Jackie'yi seçmek zorundayım. Size söz verdim. Uğraşıyoruz, uğraşıyoruz, uğraşıyoruz. Arkadaşlar şu anda dua ediyorum. Bir çıkan karakter olursa efsanevi olmasın.
Efsane olsun, efsane mi?
Ama sonra efsanevi olursa ben onu seçmek isterim ama seçemem.
Niye?
Arkadaşlar bir yazıyor ya. Of ya. Hatta yazı bile çıkmıyor. Direktmen veriyor. Arkadaşlar ya. Bunu hiç sevmiyorum böyle. Bir artık bir karakter ver.
Arkadaşlar Ema, Egemen Kan diye bir tane çizgim var.
Şu an onu işte niye bahsediyorsunuz?
Bu var.
Evet, iyi karakter aslında. Ama kostümü iyi sadece. Yani
Evet.
of arkadaşlar çıkmıyor karakter ya. Basmaktan elim yoruldu.
Top var. Top var. Top var var.
Neyse arkadaşlar son bir tane daha. Son birkaç tane daha sonra.
Mega kutu çıkmıştı bize. Bir de Hiroşi'de mega kutu çıktı. Mega kutu bal.
Arkadaşlar artık yeter bu kadar mega kutu. Sözümü tutmam gerek. Bu yüzden de şimdi Jackie'yi seçiyorum arkadaşlar. Nerede Jackie?
Bana ya ya ya.
Seçtim arkadaşlar. Osman hadi.
Ne? Tamam dur. Na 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 na.
Arkadaşlar orada zaten baktığınızda görürsünüz benim Jackie'yi seçtiğimi.
Ne yapıyorsun ya?
Üzülün.
Benim ekranımdan bakınca görebiliyorsunuz bir de onun ekranından.
Arkadaşlar hiç sevmiyorum ama Jack karakterini hiç sevmedim halde artık bir kere söz verdik. Keşke vermeseydim.
Seçtim.
Jackie ile oynayacağım biliyor, biliyordum. Jackie ile oynayacağımı bilmiyordum. Keşke söz vermeseydim. Of ya arkadaşlar Jackie ile oynuyoruz.
Abi üzülme, ben ben ne çektim söyleme.
Arkadaşlar dur. Osman'ın ekranına bakarak oynayacağım.
Kantek.
Osman'ın ekranına bakarak oynayacağım.
Bana ateş ediyor Osman.
Tamam tamam.
Gel buraya.
Ha, bana ateş etme.
Na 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 na.
Bak sıkarım bir tane. Lan git buradan.
Gel. Aa! Uy. Allah Allah Allah. Hayır. Arkadaşlar çok az canımla kaçtım. Saklanıyorum ben canımın dolması için. Aha beni göremiyor. Şapşal, şapşal bot, şapşal bot.
Lan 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 lan.
Arkadaşlar,
Kafama attım abi kafamı. Kafama.
arkadaşlar önceki benim.
Yanında duracağım.
Dın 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 dın.
Evet. İyice ben. Abi çıkma, öldüm, çıktım.
Dın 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 dın.
Öldüm.
Dın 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 dın.
Doğdum abi. Ben kar.
Arkadaşlar buraya biri girdi. Yüzde yüz eminim. Aa girmemiş.
Kar dedim.
Arkadaşlar burası. Şuraya girmiş olabilir.
Lan lan şey gibi lan.
Al. Hadi gel. Gel gel gel. Lan on beşlikmiş. Gel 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 gel. Hayır hayır. Arkadaşlar on beşlikmiş ya.
Kazandık. Aferin lan tak. Çak.
Ya bana bir daha lan deme.
Sen demedim ki oyuna derim lan.
Oyunu nasıl çark yapacaksın peki? Ha ha ha.
Hmm. Sadece oyunu oyuna bak oyuna çak yapmış. Yes be çak. Oyuna çak yap.
Arkadaşlar Osman telefon kapanmadı değil mi?
Evet kabı kabı kırmızı.
Kapanmadı değil mi?
Abi kocaman bir tane deri seçeceğim.
Arkadaşlar ya.
Abi kocaman deri seçeceğim.
Benim canım sıkıldı ya. Benim çok canım sıkıldı. Ben de Dynamike istiyorum ama arkadaşlar gelmiyor bana Dynamike.
Abi sana da gelir ya.
Yani arkadaşlar bu artık bana karakter vermiyor.
Söyle. Evet abi. Burada şu burada yapan kişinin adı neydi?
Mega kutular normal savaş kutularına göre kat on kat daha. Ya niye daha yazmamışlar arkadaşlar? Tekrar okuyorum. Mega kutular normal savaş kutularına göre on kat fazla ödül vardır.
Broken beyond repair.
Neyse arkadaşlar. Para yağmuru.
Abi kocaman, kocaman derin şey söyleyeceğim.
Sorry, didn't see you there.
Abim ben Max'im. Max'im ben abi.
Three, two, one, blast off!
Arkadaşlar ikisinden de alıyorum.
Denemeye geldim ya.
Arkadaşlar tüm paralardan alıyorum. Ya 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 ya.
Ama ben Max'im.
Arkadaşlar.
Abi keşke. Oo. Tek çıksa ne?
Aa! Forward.
Girme.
Arkadaşlar. Osman. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nasıl yani? Nasıl? Nasıl, nasıl, nasıl? Madem öyle, madem öyle. Osman bir dakika. Arkadaşlar normal şeye giriyoruz mu Brawl Stars'a? Nerede? Arkadaşlar bakın içerik ücretsiz kodu var burada arkadaşlar. Hemen buradaki içerik ücretsiz kodunu yazıyorum.
Hmm. Yani burası her karakter gelecek.
Bilmiyorum. Arkadaşlar belki de daha fazla nasıl olur onu da bilmiyorum ama. Ya hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Buraya gidip nerede?
Tabii.
Bir dakika. Forum nokta forum nokta dınul dınul nokta ay nokta x y z x y z gir. İçerik ücretsiz kodu geçersiz. Lütfen kontrol et. Gitmem gerek. İyi eğlenceler. İyi eğlenceler. Arkadaşlar şuradan.
Artık içeridekileri toplayacağım. Kurumuşlarsa dışarıdakileri
Arkadaşlar şöyle bir şey yapmam gerek. Bir dakika.
ıslanmaz da şey soğur yani.
Ya şuradan bir şey yapacağım. Ah. Arkadaşlar bir türlü yapamadım. Farkında mısınız? Burası ee, gitmem gerek. İyi eğlenceler. Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. O zaman bitirelim.
Haydi bitirmeyelim.
Minecraft videosu. Yok, Minecraft'ı sildik. Değil mi? Sildik mi? <gasps> Aa, silmemişiz. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Minecraft videosu çeksek, çekeceğiz ve bay bay.
Bye bye.